İkimiz birden sevinebiliriz göğe bakalım. Şu kaçamak ışıklardan, şu şeker kamışlarından, bebe dişlerinden, güneşlerden, yaban otlarından, durmadan harcadığım şu gözlerimi al kurtar.
Şu aranıp duran korkak ellerimi tut. Bu evleri atla. Bu evleri de, bunları da. Göğe bakalım. Filanca durağa şimdi geliriz. Göğe bakalım. İnecek var deriz. Otobüs durur. İneriz.
Bu karanlık böyle iyi, aferin Tanrı'ya. Herkes uyusun, iyi oluyor. Hoşlanıyorum.
Hırsızlar, polisler, açlar, toklar uyusun. Herkes uyusun. Bir seni uyutmam. Bir de ben uyumam.
Herkes yokken biz oluyoruz. Biz uyumayalım. Nasıl olsa sarhoşuz. Nasıl olsa öpüşürüz sokaklarda. Beni bırak. Göğe bakalım.
Bakalım anasını satayım.